Ankara Türk Telekom, Sosyal Bilimler Lisesi, 24 derslik, 300 yataklı öğrenci pansiyonu, 400 kişilik konferans salonu, müzik, resim, ahşap ve kodlama atölyesinin dahil olduğu tasarım beceri atölyesi ve 20.000 kitaplı Z kütüphanesi ile hizmet vermektedir. Bir dünya okulu olan Ankara Türk Telekom Sosyal Bilimler Lisesi'ne, merkezi sınav sistemiyle, Türkiye'nin her yerinden gelen öğrenciler, gelişmiş vizyona sahip, girişimci ve donanımlı bireyler olarak mezun olurlar. ASBL demek,
Öğrenci haklarına saygıdır.
Bilgili olmaktır.
Yaratıcılıktır.
Açık görüşlü olmaktır.
Sosyalleşmektir.
Dostluktur.
Girişimciliktir.
Saygı görmek ve göstermektir.
Duyarlı olmaktır.
Düşünen olmaktır.
Tek yürek olmaktır.
Ayrıcalıktır.
Paylaşmaktır.
Yuvadır.
İlkeli olmaktır.
Sorgulayıcı olmaktır.
İyi insan olmaktır.
Okulumuz, dil, edebiyat ve sosyal bilimler alanındaki başarılarıyla, ülkenin en iyi ulusal devlet okullarındandır. Tarih, siyaset ve eğitim alanlarında önemli roller üstlenen binlerce mezunuyla gurur duymaktadır. Temel amacımız, çağdaş öğretim yöntemlerinin kullanımına açık bir eğitim ortamı sağlamaktır. Ankara Sosyal Bilimler Lisesi'nde eğitim, İngilizce hazırlık yılıyla birlikte 5 yıl sürer. Almanca ve Arapça ikinci yabancı dil olarak verilir. Osmanlıca da okul müfredatında yer alır. Yabancı dil öğrenmeye çok meraklı öğrenciler için okulumuz farklı fırsatlar sunar. Okulumuz Türkiye'nin ikinci sosyal bilimler lisesidir.
150 ülkede geçerli uluslararası bakalorya diploması veren Ankara'daki ilk ve tek devlet okuludur. IB Diploma Programı 2 yıllık bir program olup 16-19 yaş arasındaki gençleri yükseköğretime hazırlamayı hedefler. 10. sınıftan başlayıp 12. sınıf Kasım ayına kadar süren bir dönemi kapsar. Okulumuzda ikinci uluslararası proje olarak PAŞ uygulanmaktadır. Okullar, geleceğin ortakları, PAŞ girişimi, Almanya ile özel bir bağlantısı olan 2000'i aşkın PAŞ okulunu dünya çapında bir ağla birleştirir. Okulumuz, Goethe Enstitü'nün 100'den fazla ülkede danışmanlık yaptığı 600 PAŞ okulundan biridir. Almanya ile ortak yürütülen PAŞ projesiyle her yıl öğrencilerimiz yurt içinde ve Almanya'da farklı etkinliklere katılır, öğrenci değişim programlarıyla farklı ülkelere giderler ve yabancı öğrencileri okulumuzda konuk ederiz. Son 3 yılın ortalama üniversite başarısı %75'tir. Öğrenciler genellikle ilk 3'teki tercihlerine yerleşmektedir. Her yıl ülkemizin prestijli üniversitelerinde eğitime başlayan mezunlarımızın hazır bulunuşluk düzeyleriyle de üniversitelerden takdir toplamaktayız. Okulumuz TÜBİTAK ve üniversitelerce düzenlenen yarışmalarda sayısız ödül almıştır. Şimdi de mezunlarımıza kulak verelim.
ASBL'de çok güzel bir eğitim alıyorsunuz. Kitaplar okuyorsunuz, makaleler yazıyorsunuz, sempozyumlara katılıyorsunuz, öğretmenlerle vakit geçiriyorsunuz. Ben çok güzel anılar biriktirdim orada. Çektiğim hiçbir zorluk içinde keşke başka bir okula gitseydim demedim. Ve daima iyi ki ASBL'ye geldim ve onun bir parçası oldum dedim. ASBL daima benim için ilk yuva. Şu an Ankara Üniversitesi'ndeyim. Orası da benim için ikinci evim ama ASBL'yi özlüyorum.
Pandemi sürecinden sonra da gitmeyi planladığım ve bunu dört gözle beklediğim mekanlardan birisi. Hem ülkenin dört bir yanından gelen arkadaşlarınız sayesinde hayata çok farklı bakabiliyorsunuz. Hem çok güzel dostluklar kuruyorsunuz. Ben düştüğüm zaman yanımda arkadaşımı görüyorsam ateşim çıktığı zaman ateşimi ölçmeye gelen öğretmenler görebiliyordum. Ben şu an dahi tekrar okur musun deseler ben o 5 saatlik yolu çekip 5 yıl boyunca tekrar ASBL'ye dönmek isterim.
Lise mezuniyetimin ardından Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi lisans eğitimi aldım. Şu anda yayıncılık sektöründe çalışıyorum. Ankara Sosyal Bilimler Lisesi'nin bana kattıklarına gelecek olursam sanırım bugün beni ben yapan birçok şeyi Sosyal Bilimler Lisesi'nde kazandığım veya edindiğimi biliyorum, hissedebiliyorum. Bunu birçok arkadaşım da hissedecektir. Neticede 5 yılımızı geçirdiğimiz ve bugünkü ilişkilerimizi, dostluklarımızı edindiğimiz bir yer. Akademik ve mesleki olarak Ankara Sosyal Bilimler Lisesi'nin katkılarına gelecek olursak, bana kattıklarına gelecek olursam, ben Ankara Sosyal Bilimler Lisesi'nde aldığım eğitimin kalitesini bütün eğitim hayatım boyunca aldığım hiçbir eğitimle kıyaslayamam.
こんにちは、セリと申します。にハオ、我是セリ。안녕하세요. 제 이름은 셀리입니다. Mezun olduktan daha sonra ise Ankara Üniversitesi Japon Dili ve Edebiyatı'nı kazandım. Şu an ise Japonya'da yaşamaktayım. Ankara Sosyal Bilimler Lisesi gerçekten hayallerinize giden yolda sizi destekleyecek bir lise. Lütfen bir sorununuz olduğunda rehberliğe gitmekten çekinmeyin. Bir anlamadığınız konu olduğunda öğretmene tekrar tekrar sormaktan asla çekinmeyin. Çünkü saygı çerçevesinde gerçekten çok aile bağları oluşturabilen bir eğitim kurumu.
Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdim. Ve şu anda Ankara Üniversitesi Medeni Hukuk Anabilim Dalı'nda yüksek lisans yapmaktayım. Ankara Sosyal Bilimler Lisesi'nden mezun olduğum için kendimi şanslı hissediyorum. Zira sonradan karşılaşacağımız çoğu zorlukla önceden karşılaşmamı sağladı ve daha sağlıklı kararlar almamı sağladı bu şekilde. Üniversite yıllarında karşılaştığım çoğu şeyin de başa çıkma konusunda lisede öğrendiklerim sayesinde olduğunu farkına vardım. Ankara Sosyal Bilimler Lisesi'ni ve SBL 20 yıla yaklaşan SBL geleneğinin daha iyi yerlere gelmesini temenni ediyorum.
Merhabalar, ben 2017 mezunlarından Hamza Aras. Şu anda Koç Üniversitesi'nde İşletme ve Medya ve Görsel Sanatlar bölümlerini çift anadal programı ile birlikte okuyorum. Aynı zamanda bir danışmanlık şirketinde staj yapıyorum. Ben ASBL'ye lisenin son yılında direkt dede olarak geldim. Sadece bir yıl geçirdim.
Ve geri dönüp baktığımda ASBL'nin bana kattığı en önemli şeyin o bir yılda kurduğum arkadaşlıklar ve dostluklar olduğunu düşünüyorum. Onun dışında okulda gözlemlediğim kadarıyla her gün bir etkinlik, her gün bir aktivite düzenleniyordu. Bu sizler için müthiş bir fırsat. Kendinizi yalnızca akademik olarak değil, sosyal olarak da geliştirmeye çalışın. Bu vesileyle öğretmenlerime, arkadaşlarıma, dostlarıma, bütün ASBL ailesine selam olsun.
Hacettepe Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Akademik anlamda çok başarılı, yani müthiş donanımlı öğretmenlerle beraberdik. Hepsi tabiri caizse işini aşkla yapardı. Sosyal anlamda da ya Türkiye'nin dört bir yanından gelmiş bir sürü arkadaşımızla beraberdik. Aynı sınıflarda okuduk. Hepimizin gözle görülür baskın özellikleri vardı. Yani hepimiz birbirimize bir şeyler kattık. Bize de bir şeyler katıldı. İnsanları ayrı, içindeki insanları ayrı, öğretmenleri ayrı, öğrencileri ayrı ve bir sürü de projemiz vardı okulda. İşte PAŞ projeleri, okuryazarlık projeleri, tiyatrolar, konferanslar ve daha nicesi. İşte bunlar, bu yaşadıklarımız, iletişim kurabilmeyi öğrenmemiz, insanlarla kurduğumuz iletişimler, işte bir konferans olduğu zaman yaptığımız planlar, programlar, organizeler, bize hepimize öyle öyle güzel bir özgüven kattı ki hepimiz hayatta daha sağlam basan, daha dik durabilen öğrenciler olduk ve insanlar olduk. Ve böyle bir okuldan mezun oldum. Hala çok ekmeğini yiyorum. Yani üniversitede de, üniversitede yaptığımız projelerde de, planlamalarda da, komitelerde de, topluluklarda da gerçekten hala lisenin çok ekmeğini yiyorum. Çok çok teşekkür ederim. Öğretmenlerime de çok teşekkür ederim. Bu liseye, bu atmosfere de çok teşekkür ederim. O yüzden umarım tercih etmeyi düşüneniniz varsa koşun gelin.
Liseden mezun olduktan sonra Ankara'da Top Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi'nde İktisat bölümüne başladım. Şu an Almanya'da davranışsal iktisat üzerine master yapıyorum. Gerek üniversite hayatımda gerek iş hayatımda Sosyal Bilimler Lisesi'nden mezun olduğumun farkını birçok kez yaşayarak gördüm. Sosyal Bilimler Lisesi'nde verilen eğitimin sadece üniversiteye giriş sınavına yönelik olmadığını da böylelikle tecrübe edinmiş oldum.
Şu anda Kara Harp Okulu son sınıf öğrencisiyim ve Uluslararası İlişkiler lisans dalında eğitimime devam ediyorum. Ankara Sosyal Bilimler Lisesi'nin diğer liselerden iki temel farkı olduğunu düşünüyorum. Bunlardan birisi hazırlık sınıfının eklenmesiyle eğitim süresinin 5 yıl olması, diğeri ise okulda pansiyon bulunmasıydı. Bu sayede çok daha sıkı arkadaşlık ilişkileri ediniyorsunuz.
Ve diğer insanların üniversitede deneyimledikleri bir şeyi aslında siz daha 14 yaşında deneyimliyorsunuz. Türkiye'nin çeşitli yerlerinden insanlarla beraber okuyorsunuz. Bunun yanı sıra biz öğrenciyken öğretmenlerimiz sürekli şunu söylerdi bize. Sosyal bilimler liseli olmak ayrıcalıktır. Sosyal bilimler mezunu olmak ayrıcalıktır. Bunu gerçekten de okulu bitirip üniversiteye gittiğinizde iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Gerek genel kültürünüz olsun, gerek sosyal bilimler dallarına olan yatkınlığınız olsun.
Okulumuzda uygulanmakta olan Uluslararası Bakalorya yani IB Diploma programında ilk mezunlarından biriyim. Aldığım bu diploma sayesinde yurt dışında birçok farklı üniversitenin kapısı açıldı. Ben de bir senelik hazırlık eğitiminden sonra Birleşik Krallık'ta ilk 10'da, QS 2020 Dünya Sıralaması'nda 49. olan Bristol Üniversitesi'nde hukuk lisans eğitimine bu sene başlamış olup halihazırda birinci sınıf eğitimi devam etmekteyim. Peki benim için kısaca ASBL'li olmak ne demek? ASBL nitelik kazanmamı sağladığı akademik başarının yanı sıra kendimi de birçok alanda geliştirmemi sağlayan bir okul oldu. İngilizce hazırlık yılından itibaren yaptığımız gerek bir sürü sınıf içi sunumlarla, gerek IB diploma programı sayesinde yaptığımız sözlü etkinliklerle hem yabancı dillerde hem de ana dilimde topluma hitap ve konuşma yapmakta kendimi oldukça geliştirmemi sağladı. Bunun yanı sıra IB diploma programı müfredatı kapsamında ders işleme tarzımız, sorgulama yaparak eleştirel düşünmemi, farklı kültürlere daha açık bir birey olmamı ve şu an gördüğüm eğitim sürecinde dahi bilgiyi çeşitli yollarla araştırarak uygulamayı ve yaptığım işlerde doğru yansıtmayı öğrenmemi sağladı. Kısacası modern eğitimde bilgiyi öğrenmeyi ve uygulamayı öğrenmiş oldum. Tabii bu eğitim sürecinde öğretmenlerimizin başka okullarda olmayan hem akademik olarak hem de ders dışı yakın ilgisini ve yardımseverliklerini göz ardı etmemek gerek.
Atılım Üniversitesi Hukuk Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Sosyal Bilimler Lisesi benim için bir dönüm noktası ve aynı zamanda kendi yeteneklerime yönelen bir yolculuk benim için. Bu yolculuğun da en kıymetli kısmı Uluslararası Bakalorya Programı. İlk dönem IB mezunlarından biriyim. Sosyal Bilimler Lisesi'nde başladığım yolculuğuma hala devam ediyorum ve bu yolda olmak beni çok mutlu ediyor. Üniversite hayatımda da bu başarımı taçlandırarak onur ve yüksek onur öğrencisi oldum. Ve şu anda ileride sahip olacağım meslek için çok da mutlu olduğum bir üniversite hayatı yaşıyorum. Bu eğitim sürecimin başlangıcı olan Sosyal Bilimler Lisesi'nde benim her zaman yanımda olan, bende emeği geçen, başta Uğur Temiz olmak üzere bütün öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Hala Sosyal Bilimler Lisesi öğrencisiyseniz, bu ailenin bir parçasıysanız bu ayrıcalığın keyfini çıkarın.
Ankara Sosyal Bilimler Lisesi 2019 yılı mezunuyum. Aynı zamanda ilk IB mezunlarındanım. Şu an ise TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi'nde Uluslararası Girişimcilik Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim.
Ben sizlere Sosyal Bilimler Lisesi'nin bana kattığı en önemli iki şeyden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi sorumluluk sahibi bir birey olmak, ikincisi ise her anlamda iletişim becerilerimi geliştirmek. Şöyle ki bizim okulumuzda bir söz var, hani bu okulda derslere girmek bir zorunluluk değil, bir sorumluluk gereğidir şeklinde. Bizler bu 5 yıl içerisinde her ne kadar başta hiç bitmeyecekmiş gibi gelse de göz açıp kapatıncaya kadar geçen bu sürede hem derslerimizin peşinden koşarak, yani o sorumluluklarımızı yerine getirerek, hem de sosyal anlamda kendimizi birçok yönde geliştiren donanımlı bireyler haline geldik. Aynı zamanda okulumuzun verdiği sayısız konferanslar ve bizim de bu konferanslarda görevler edinebilmemiz sayesinde yine kitleye hitap konusunda da bizleri çok güzel yetiştirdiler. Girdiğim birçok farklı ortamda da kendi yaşıtlarım da dahil olmak üzere aldığım eğitimin ne kadar özel ve güzel bir eğitim olduğunu ve bunun sonuçlarını da çok iyi bir şekilde görmekteyim. ASBL sizi gerçekten hayata hazırlayan bir okul ve ben gerçekten bu okulun bir parçası olduğum için çok mutluyum. Umarım sizler de benimle aynı fikirdesinizdir veya olacaksınızdır.
Bir Dünya Okulu, Ankara Türk Telekom Sosyal Bilimler Lisesi.